Merhaba, ben Kıvanç Ege Kılıç. Osmaniye Şehit Veli Demiryürek Bilim ve Sanat Merkezi 6. sınıf BF öğrencisi. Biliyorsunuz ki bebeklerin ilk 1-2 yılı çok zorlu geçer. Genellikle ağlarlar, uykularından uyanırlar ya da ateşleri çıkar. Bu dönemde anne ve babalar çok tedirgin olurlar ve çocuklarına bir şeyler olmasından korkarlar.
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni, annesinin gülüsü ninni, yavruma ninni de ninni.
Ateşleri çıktığında veya geceleri uyandıklarında ebeveynler çok yorulur ve üzülürler. Ebeveynler bebeklerinin gece uykusunda ateşinin çıkmasından çok korkarlar. Onların gece uyumaları için ninni veya masal anlatırlar fakat bazı zamanlarda yorgunluktan bebekler değil ebeveynler uyurlar. İşte biz de takım olarak bu sorunların önüne geçebilmek amacıyla bir akıllı bebek bilekliği geliştirdik. Bu bilekliğe yüklenen program sayesinde bebeğe uyumadan önce ninni veya masal başlatılır ve bebeğin nabzına göre uyuduktan sonra ninni veya masal durur. Bebeğin gece ateşi 10 dakika arayla ölçülür ve ebeveynin telefonuna sinyal ulaşır.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Eğer ateş yüksekse telefon çalmaya başlar. Bebek gece fark etmeden uyanırsa ninni veya masal tekrardan aktif olur. Bu bileklik yumuşak kordonu ile bebeklerinin canını acıtmaz ve onlara rahat bir his verir. Ateş Savar takımı olarak bebeğiniz bizimle güvende.